Abi normalde çalışıyor musun? İş falan. Arkadaşlar bizim işimiz bu. Bizim işimiz bu ya. Hani sonuçta geldik. Facebook'taydık. Ne yaptık? Kontratlı bir şekilde Nimo TV'ye geçiş yaptık. Yani normalde ben zaten kazanıyordum arkadaşlar bir şekilde. Fakat takım arkadaşlarım kazanmıyordu. Onların bir şeyi yoktu böyle, aylığı falan yok. Bir kontratı, sözleşmesi yoktu. O yüzden birkaç yerden teklif geldi. Çok isim şey yapmayayım. Birkaç yayın platformundan Fury ekibini istediklerini söylediler. İşte, hani değerlendirmek istedik. Yani Nimo TV'nin bir de hani geçmişi var. Geçmişi var, bildiğimiz bir yer sonuçta. O yüzden biz de burayı tercih ettik. Şu ana kadar pişman olmadım. Sadece birkaç şey var. Onları da düzeltebilirsek. Hani mesela sizin yayında yaşadığınız sıkıntılarla alakalı. Onları düzeltebilirsek daha da benim sorunum kalmaz zaten. Yurt dışındaki izleyicilerimizi de bir halledebilsek çok güzel olacak. Abi kim olduğun hakkında bir video atsan olur mu? Ya hiç yapmadım biliyor musun? Ne bileyim hani dedim ki benim işim bu değil dedim. Ben burada sonuçta sizlere güzel bir şeyler izlettirmem gerekiyor. Kalkıp da burada istesem dram da yapardım. Hani nasıl YouTube'a başladım, nasıl yükseldim, bunun dramını da yapardım istesem. Tabii bir yerde dram bu tür platformlarda ekmektir. Fakat ben hiç öyle şeylere girmedim abi. Şöyle yollardan geçtim, böyle yollardan geçtim falan. Hiç girmedim ama benim çevremdeki insanlar bilir nasıl geldiğimi. Yapmak istemiyorum öyle şeyler ya. İçimden gelmiyor artık. Yani takım arkadaşlarıma yaptım bunu. Neden biliyor musunuz? Bu iş için gerçekten hırslanmaları için yaptım. Nasıl buralara geldiğimi takım arkadaşlarım çok iyi bilir. Onlara hep anlattım. Nasıl yollardan geçtim, nasıl zorluklardan. Gerçekten hani bir bilseniz, <laughs> harbiden bir bilseniz, onlar hırslansın diye onlara çok anlattım ben. İmkansız gibi bir şeydi yani benim hayatım. Yani birilerini hırslandırmak için abi. O yüzden anlatırım. Kalkıp da siz burada duygulanın diye anlatmam ben. Bunu yapmam. Hırslanın diye yaparım. Ama yolda görürsem sizi <laughs> baş başa konuşursak bunu yapabilirim. Fakat diğer şekil ne bileyim ya, bildiğin dram gibi. Böyle yapmak da istemiyorum. Öyle şeylere girmek istemiyorum. Şu an sayı az mesela. Bunu bile söylememin sebebi o. Sayı az olduğu için bunu söylüyorum. Yoksa bunu bile söylemezdim.
Anladınız mı? Yani herkesin bir hikayesi var arkadaşlar ya. Gerçekten herkesin bir hikayesi var. Kalkıp da pat diye böyle gelemiyorsun. Benim kaç senelik, ben 2015'ten beri buradayım ya. 2015. En eski YouTuber'lardan diyebilir miyiz biraz? Diyebiliriz. Benim birçok arkadaşım, biz bu yola başladığımızda 15-20 kişi falandık. Bir tek ben kaldım aralarında. 15-20 kişi, bak şeyleri saymıyorum ha. Said'i, Memo'yu falan saymıyorum. Düşün yani, Said'in kanalını bile ben açtım. Onları bu işe böyle iten bizlerdik. Sezer'di mesela. Memo'yu Sezer ikna etti bu işleri. Ama şöyle bir şey oldu. Bizim platform değişikliğinin sebebinde şu oldu. Birçok insanın anlayamadığı şey şu. Para için gittiniz falan. Ya tabii ki de bir yerde o var. Ama ya ben takım arkadaşlarımı, sizler de benim bu takım arkadaşlarımı göremeyecektiniz. Biz buraya geçiş yapmasaydık belki. Çünkü Facebook bizim çocukları oyalıyordu. Hani belli bir gelir vereceğini söylüyordu fakat biraz oyalama vardı. Çok uzun zaman geçecekti bunun üzerinden. Ama bakıyorsun sonuçta bunlar arkadaşlar hani ailelerine bakması gereken insanlar bir yerde. Bir yerde kendilerine bakması gereken insanlar. Bir yerde de geleceğe dair plan yapması gereken insanlar. Takım arkadaşlar. O yüzden mecburduk. Onların bir sözleşmesi olması gerekiyordu. Belki görmeyecektiniz onu. Belki burada olmayacaklardı. Belki gidip dışarıda farklı bir iş yapacaklardı. Bunu yapmamız gerekiyordu. Ben bazen Facebook'a bakıyorum mesela oradaki o platformda hani niye gittiniz falan filan abi. Hani bunu anlatmıyorum ama <clears throat> var bir derdimiz demek ki. Yani bana güvenmiyorsan zaten benim takipçim değilsen hiç yani bak git oraya istediğini yaz, o yorum yaz, benim umurumda bile olmazsın. Ama gel bana düzgün bir şekilde söyle abi şu sebepten keşke gitmeseydiniz. Bunu de bana, ben hani seni kale alır cevap veririm. Ama kalkıp da yok şu yüzden gittiniz bu yüzden gittiniz. Abi yani ben ne diyebilirim ki ya? Ne diyebilirim ki o insana? O benim takipçim değilmiş demek ya. Bunu söylüyorsan benim takipçim değilsin demek ya. Yani benim yaptığım karar, ben bu kararı kolay vermedim ki. Kaç hafta boyunca düşündüm ya. Kaç hafta ben şey yapıyordum mesela diğer platformda, başka platformda olabilirdi bu arada. Burası da olmayabilirdi. Ben herkese erteliyordum. Hani takım arkadaşlarımla görüşüyordum ama takım arkadaşlarım için en olması gereken buydu. Çünkü onlar kazanmıyordu. Onlar sadece sizin yaptığınız o destek ve bağışlardan kazanıyorlardı ve onlar için bu bir hayat geçindirme değildi. Garanti bir şey lazımdı onlar için. Ve ben bütün ekip için bir şey düşündüm. Onların da bir böyle aylık bir sözleşmede gelire kavuşması için bunu yaptım. Yoksa Facebook'ta abi 20 bin izleyiciyi gören bir kanaldım ya. 20 bin. PUBG Mobile'de 20 bin izleyici her gün görebilir misin? 20 bin izleyici.
Göremezsin. Öyle bir şey yok yani. PUBG Mobile yayıncılarında bakın arkadaşlar. Her gün o sayıları göremezsin. Öyle bir şey yok. Ve biz bunu başarmıştık orada. Gerçekten orayı bir yayın platformu haline getirdik. Şu an hala devam ediyor mu? Ediyor. Biz çok emek verdik oraya. Oraya geldik, bir yayın platformu haline getirdik. Yani Türkiye'den bahsediyorum. <laughs> Yabancılarda tabii 30-40 bin var. Zaten onlardan çoğu geldi. Arap yayıncıların izleyicileri hepsi bize geldi zaten. Çoğu. Çoğu geldi, bizi takip ediyordu. Ama şu an buraya gelemiyorlar. Onun sebebi de işte bu program inmiyor bazı yerlerden. Ya APK olarak iniyor. Onun linkini atabilirim mesela yabancı ülkelerden izleyenler için onu yapabiliriz zaten. Burada 100 bin oluyor dediğin buradaki popülerlik arkadaşlar. İzleyici sayısı 100 bin değil o mesela. Burada mesela 100 binlere falan çıkıyorum ya, o şey popülerlik onun adı. O izleyici sayısı değil. Gerçek izleyici sayısını göstermiyor. Onu düzelteceklermiş. Bakalım yakında düzelir o. Gerçek izleyici sayısını görürsünüz. İlerliye bakalım. İndirebildik mi onu ya? İndiremedik ki baksana. 659 binde o. <laughs> Ejderha atıyorduk Facebook'tan. <laughs> Evet, orada ejderha vardı. Furkan mı? O uyur mu ya? Habire istek atacak. O Bahar Zümbül. Teşekkür ederim. Hediye kutusundan mı çıktı o? Dönme dolap. Bir ara 170.000K yıldız. Aynen hatırlıyorum. Hatırlıyorum arkadaşlar. Ya evet, buranın abonelik sistemi farklı. Tabii o yapılacak arkadaşlar. Ya burada mesela ne sorun yaşıyorsanız onların hepsini düzeltmeye çalışacağız. Abonelik sistemine döneceğiz mesela diğer yaptığımız gibi. Emre niye çok bayılıyor? <laughs> Bilmiyorum arkadaşlar.
Can mı? O buradaki teklifi beğenmedi ya. O yüzden başka platformda. Burada az bir teklif beğenmedi. Başka yere geçti o. Furkan'a bak harbi ha. İkinci hile diyor, geçecek seni diyor. Nerede o? Yok onlar atıyor kendilerine ya. Bunlar kendilerine atıyor arkadaşlar.
A feel of discontent. I'm finally facing it all. Fearless.